İdlib'de rejimin düzenlediği saldırı sonrası otuz üç askerimizin şehit olması dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Uluslararası basında geniş yer bulan saldırıya ilişkin NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Esad rejimi ve destekçisi Rusya'nın İdlib'de ayrım yapmaksızın süren hava saldırılarını kınayarak saldırılara son vermelerini istedi. NATO Genel Sekreteri, tüm taraflar gerginliği azaltarak bu çok tehlikeli durumun ve bölgedeki korkunç insancıl koşulların daha da kötüleşmesini engellemeli vurgusunu yaptı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le görüştü. Görüşmede NATO'nun İdlib'teki gelişmelere ilişkin nasıl devreye gireceği ve rejimin saldırılarına karşı alınabilecek önlemlerin ele alındığı öğrenildi. Stoltenberg, Twitter'dan Türkiye'nin talebi üzerine NATO'nun Kuzey Atlantik Antlaşması'nın dördüncü maddesinin işletildiğini duyurdu. Genel Sekreter, Kuzey Atlantik Konseyi'nin daimi temsilciler düzeyinde toplanarak Suriye'deki gelişmeleri görüşeceğini aktardı.
Good morning. Uh, defense ministers will meet uh, here.
Bir açıklamada Birleşmiş Milletler'den geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Suriye'nin kuzeybatısında artan gerginlikten derin endişe duyduğunu belirterek İdlib'de ateşkes çağrısını yineledi. Guterres, acil harekete geçilmezse gerginliğin her saat başı daha fazla artma riski var değerlendirmesinde bulundu. Suriye'deki krize askeri çözüm bulunamayacağını belirten Guterres, sürdürülebilir tek yolun Birleşmiş Milletler denetiminde siyasi çözüm olduğunu da kaydetti. İdlib'teki saldırı Avrupa'nın da gündeminde. Avrupa'dan ilk mesaj Avrupa Birliği Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor'dan geldi. Amor mesajında, Türkiye'nin asker kaybından dolayı üzüntülü ve gelişmelerden oldukça endişeliyiz. Avrupa Birliği, Türkiye'nin yeni dostlarından çok daha güvenilirdir ifadelerini kullandı.
Encontrar amigos eh, como Cal, como James Gabe, como Alki.
Ve A B D'nin İdlib'teki saldırıya ilişkin tavrı. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız. Bu krizde Türkiye'ye en iyi nasıl destek verebileceğimize dair seçenekleri arıyoruz denildi.
Çok iyiyim, çok sağ olun efendim.
A B D'nin NATO Büyükelçisi Kay Bailey Hutchison ise, umarım Cumhurbaşkanı Erdoğan bizim onların geçmişte ve gelecekte ortakları olduğumuzu görür. Türkiye'nin S dört yüzden vazgeçmesi gerekiyor dedi.
The First Lady with us today.